Herkese merhaba. Bugün elimde güzel bir paket var ve bunun kutu açılımını yapacağız. Aa, şöyle, evet. Gelenler bunlar. Tamam mı? Öncelikle bunu bir çıkarıyorum buradan. Artık bunun yerine <laughs> videolarımızda bu olacak. Bunu bir açalım. Gelenleri de ben bir yandan sayayım. Ee, bu Speedcube Shop'ın sponsor başlangıç paketi gibi bir şeydi. Ve içinde bu gördüğünüz şeyler var. Hani bir tane lube var. Üç tane küp standı var. Oo, bu gayet güzelmiş. Şurada garip bir leke var ama. Ha tamam, ipmiş. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel parlıyor. Bu bayağı hoşuma gitti. Ve dokusu buna çok benzemiyor. Ayrıca kalınlığı da. Bakın bu çok daha kalın duruyor. Böyle nasıl göstereyim? Videoya çok hızlı bir giriş yaptım. <laughs> Çünkü iftara az kaldı ve ben <laughs> bir anda paketim gelince şey, video çekesim geldi böyle. Şöyle göstereyim. Bu kesinlikle bayağı daha kalın. Ve bunun dokusu bir tık daha hoş aslında ama bu da biraz daha hafif ve aa, üstü birazcık daha sert böyle. Hani nasıl tarif edeyim? Biraz daha pürüzlü gibi bir hissiyatı var. Ama bir yandan da biraz daha kaliteli gibi sanki his olarak. Tamam, bu şimdilik dursun. Renkleri falan çok hoş. Ve aa, çok canlı duruyor renkleri. Gerçekten bu anlamda gayet güzel. Belki biraz daha uzun ömürlü gibi de duruyor bir yandan. Şunu bir tekrar koymak istiyorum. Bakın bunda çok yakından bakınca biraz hani görüntü kalitesi düşük gibi geliyor. Hani çok düşük değil aslında ama renkleri falan da o kadar canlı değil. Ama bunun gerçekten bayağı fark ediyor. Evet tamam, bunu geçtik. Burada üç tane standımız var. Bu şeffaf falan çok güzel duruyor. Diğerleri eh ya bunlar da güzel. Özellikle şunda sadece Speedcube Shop yazarı olması falan hoş duruyor gayet. Bunda Nova var. Speedcube Shop var. Bu Unicube var. Bunların biri versiyon bir, birisi iki, birisi de üç ama hangisi hangisi gerçekten emin değilim. Şu Unicube neden var bilmiyorum. Unicube'in ne olduğunu bilmiyorum. Buna bakacağım. Ee, eğer bunlardan alacaksanız şeffaf olanı tavsiye ederim. Bu bayağı kaliteli duruyor diğerlerine göre. Bunlar bir tık daha ucuz bir malzemeden yapılmış gibi ama bilmiyorum. Bunun ağırlığı da yok aslında da. Neyse işte bu güzel duruyor ama. Bu hoşuma gitti. Bunu kullanacağım. Yani kullanacak mıyım bilmiyorum. Zaten çoğu koleksiyonluk duruyor bunların ama. Neyse dursun kenarda.
Burada iki tane ufak sticker'ımız var. Bu üç çarpı üç için, bu da beş çarpı beş için sanırım. Bu emin değilim ama beş olması lazım. beş çarpı beş niye aldın, ne gerek vardı falan diyebilirsiniz ama bende dört tane falan, üç ya da dört tane beş çarpı beş var ve hiçbirinin logosu yok. Yani hepsi bayağı eski. Onlara yapıştırabilirim diye düşündüm. üç çarpı üç de sürekli lazım oluyor zaten. Hani bütün küplerime yapıştırmayı düşünüyorum üç çarpı üç olan. Bunları da o yüzden aldım. Şimdi gelelim bu... Aa, şimdi bunun bir olayı var. Bana bir seçenek sundular. Yani neler istersin gibi. Başlangıç paketinde. Ve ben de bunu da istedim. Buna hiç ihtiyacım yok aslında şu an ama ne olduğunu anlatayım. Bu e, G beş Stack Timer olması lazım. Onun kılıfı gibi bir şey. Bunu alıyorsunuz. Timer'ınızın... Bir saniye. Benim timer'ım nerede ya? Hah, burada. Şöyle timer'ın üstüne yapıştırıyorsunuz ve rengarenk garip bir şey oluyor. Belki soyulmasını falan daha engelliyordur. O yönden de işlevi vardır. Ama güzel duruyor. Hani kırmızı bir timer düşünün. Hani bunun kırmızısını düşünün. Çok havalı durabilir belki. Ee, bunu alma sebebim de bu timer'dan almayı düşünüyorum. Hani <laughs> sırf bunu aldığım için timer'dan alacağım sanırım. Yarışmada falan bakacağım özellikle. Çok güzel durur ya bundan alırsam. Bunu kullanmayı düşünüyorum o yüzden. Gerçekten kırmızı timer olursa bayağı güzel olur. Çok hoş olur. Video çok hızlı oldu. dört dakika oldu şu an ama evet, son bir parça şeyimiz kaldı. Bu da e, lube ama bendekilerden farklı bir lube. Ne olduğunu sorarsanız bir dakika, açmam lazım. <laughs> Nereden açacağım? Neyse, yırtalım. Aa, yırtılmıyor. Tamam. Evet. Tamam, neden yırtılmadığını anladım. Garip bir şekli varmış. Bu Stardust, Stardust konuşamıyorum. Neyse. Stardust Lube, e, bunun olayı diğer Speedcube Shop lube'larından çok daha hızlı olduğunu söylüyorlar. Ben henüz denemedim ama hani en çok hızlandıran lube'un bu olduğunu söylüyorlardı. Ve çok merak ediyordum. Birkaç seçeneğim daha vardı. Lube hangisini istersin tarzı bir soru vardı ve ben de bunu seçtim. Hemen isterseniz bir tane deneyelim. Benim burada iki tane küpüm var. Öncelikle bu birkaç video önce kutu açılımı yapmıştım. M G C Evo. Bu küp main'im olur diye düşünüyordum ama hala emin değilim. Çünkü geni de kullanıyorum, bunu da kullanıyorum. Hani ikisi de duruma göre, canım hangisini isterse. Ve aralarındaki fark da hani daha ileri bir tecrübeyle söylemek için şu an anlatıyorum. Ee, bu küp daha stabil, bu kontrolsüz. Ama bu da daha hızlı. Hani o yüzden ikisi de arada arada kullanılıyor.
Ama genelde hızlı çözümleri bununla yapıyorum sanırım. Çünkü daha kontrollü olması bir tık daha avantaj. Ama bir yandan da bu biraz yavaş kalıyor. Şimdi bu sorunu da bununla çözmeyi düşünüyorum. Çünkü bu loop sadece hızlandırıyor. Yani bunun olayı bayağı hızlandırması ve e, sanırım bence bu ikisini dengeleyebilecek bir loop. Bu yavaş ve kontrollüydü. Şimdi artık hızlı ve kontrollü olur mu diye merak ediyorum. Bir damlatalım şuraya. Aha, elim ayağım titriyor. Çok garip pembe bir loop olması. Bir dakika, odaklayamıyorum. Ha, burada da rengi görünüyor. Kameraya çok yansımıyor ama küpün içi de çok kuru kalmış. O yüzden biraz şey. Neyse bir, bir tane daha damlatalım. Şu araya girsin bu da. Tamam. Küp bayağı kuru kalmış. Ama ona rağmen bayağı hissedebiliyorum şu an. Hmm. Bunun çok kokusu varmış gibi geldi. Bunu bir koklamak <laughs> istiyorum bir saniye. Evet, bu çilek gibi bir şey kokuyor. Gerçekten çok iyi. <laughs> Aşırı iyi. Evet, sadece kokusu için alınabilir bence bu. Ve bir yandan da küpü bayağı hızlandırdı. Evet, şu an hoşuma gitti bu. Bayağı hoşuma gitti hem de. Önceden Martian'ı çok seviyordum. Bayağı hayranıydım ama sanırım bu rahatlıkla Martian'ın yerine geçecek benim için. Çünkü ben öncelikle hani hızlı olmasına bakıyorum biraz. Ve sadece iki damla sıktım. Bayağı etki etti. Çok hoşuma gitti bu. Ama Lube'ların detaylı bir karşılaştırma videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ama tekrar dediğim gibi şu an <laughs> üniversite sınavıma çok az bir süre kaldı. O yüzden yeterli vakit bulamıyorum. Ama en yakın zamanda yapacağım ve bunun kokusu gerçekten çok iyi. <laughs> Aşırı iyi. Bir damla daha sıkmak istiyorum çünkü küp bayağı kuruyordu başlangıçta. Aa, elim titriyor. Elim niye titriyor benim? <laughs> Tamam, bunun kutusu biraz sertmiş. Yani diğerlerini bastırınca direkt damlayı veriyor ama bunda öyle olmadı. Çok merak ettim. Küp de kokuyor mu acaba? <laughs> Evet, küp de şu an çileğe benzer bir şey kokuyor. Bunu hiç internette görmemiştim. Hani şu an içgüdüsel olarak herhalde bunun kokusu falan vardır dedim ve gerçekten çok güzel kokuyor. Şimdi merak ettim. Diğer lobları da koklamak istiyorum.
Bakalım. Evet, bütün lube'lar burada. Martian'dan başlayacağım. Martian kokuyorsa çok güzel olur. Bakayım mı? İkisi de aynı boyda değil mi? Aynen, ikisi de aslında bu birazcık daha büyük duruyor sanki. Aynen, bir miktar. Neyse, olur o kadar. Bunun daha önce hiç kokusu var mı merak etmemiştim Blue'nun. Belki vardır ya. Yok, bu hiçbir şey kokmuyor. Hani herhangi bir kokusu yok, su gibi. Allah Allah, gerçekten çok garip. <laughs> Bu bildiğin çilek kokuyor. Çok hoş, garip bir koku. Neyse, bu da öyleydi. Ufak hızlı bir kutu açılımı yaptım. İftar geliyor artık. Acil bunu çekmem lazımdı. Ee, güzel bir paket. İşe yarayacak minik ıvır zıvırlar var. Bunlar da, evet. Ee, öyle. Eğer siz de bunlardan herhangi birini almak isterseniz şu ikisini öneriyorum özellikle. Hatta bu üçünü. Bu gayet güzeldi. Ama bunu bir şey alırsanız hani yanında almalık bir şey zaten. Hani gidip sadece bundan satın almayın. Ama e, belki bu düşünülebilir. Hani paranız bolsa sadece bunu gidip satın alabilirsiniz. Şu mat da gayet hoş. Yani bu ikisi arasında sanırım bunu kullanacağım bir süre. Çünkü çok hoş duruyor gerçekten. Renkleri falan bayağı güzel. Yani bunun dokusu biraz daha güzel. Biraz daha yumuşak ama çok hoşuma gitti. Bunu kullanacağım. Öyle. Böyle bir videoydu. Biraz kısa oldu diyecektim de on dakika olmuş bu da. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, alışverişlerinize F C S, F C S T R kodunu kullanmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.